Kişiler. Sudan'daki iç çatışmalardan dolayı 1 milyon kişi oradan, ülkesinden kaçmaya çalışıyor ve onlar da bizim ülkemize gelebilirler.
Ülkemize 10 milyondan fazla mülteciyi kontrolsüzce yerleştiren AKP yönetimi ve Erdoğan yüzünden yeni bir krizle karşı karşıya kalabiliriz.
CHP İzmir Milletvekili Deniz Yücel, Türkiye tarihinde kritik öneme sahip, Türkiye'nin kaderini etkileyecek Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri için uyardı ve Erdoğan seçilirse yeni bir mülteci akınına hazırlanın dedi.
Farkında mısınız? Bunlar kalırsa 10 milyondan fazla sığınmacı daha Türkiye'ye gelecek. Bir daha söylüyorum. Bunlar kalırsa 10 milyondan fazla sığınmacı daha Türkiye'ye gelecek.
AKP iktidarının dış politikaları nedeniyle Türkiye hem mülteci kampı haline geldi hem de yeni göç dalgası riskiyle karşı karşıya. Bu kez de Sudan'da yaşanan darbe sonrası 1 milyondan fazla insan hareket halinde. CHP'li Yücel, AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden seçilmesi halinde Sudan'dan gelecekleri de kabul edeceğini belirtti.
Erdoğan yeniden seçilirse yeni bir mülteci akınına hazırlanın. Bizler hudut namustur ilkesiyle devleti yönetmeye adayken bir de Sudan belasını başımıza sarma ihtimali olanlara bu ülkeyi teslim etmemelisiniz.
Türkiye'ye 10 milyondan fazla mülteci kontrolsüzce girdi. Savaş ve darbeler nedeniyle kaçan sığınmacılar bir yana, AKP iktidarıyla sınırların yol geçen hanına döndüğünü ifade eden Yücel, yeni bir tehlikeye dikkat çekti. Eğer Erdoğan kazanırsa olacakları sıraladı.
Erdoğan ve Soylu'nun ülkemizin sınırlarını yol geçen anına çevirdikleri gerçeği ortadayken sınır komşumuz olmamasına rağmen tıpkı Afganistan'dan olduğu gibi Sudan'dan da yeni bir mülteci akınına maruz kalabiliriz.
Sinan Oğan, Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayıydı. Ata İttifakı dağıldı. Geride Sinan Oğan kaldı mı kalmadı mı belli değil. Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında durmayı Cumhur İttifakı